Gerisini sergiden sonra en kısa zamanda ödeyeceğim. Eşyalarımı alması için birisini gönderirim.
Bitti. Bu sefer bitti. Deniz. Deniz. Öf. Aman be. Üf, yeter. Bitti, ben toparlayacağım kendimi.
O ciğersiz yüzünden ırmakçımı da üzdüm ben. Seni de uykusuz bıraktım. Yeter, ne yapalım biliyor musun? Bir yemek organize edelim. Amcamları çağıralım, Irmak'ı çağıralım.
Deniz.
Yemeği biz yapalım. Öyle bak dışarıdan söylemekle falan olmaz. Yemeği biz yapalım, tamam mı?
Deniz, Deniz tamam bir dur. Sakin ol, bir dur. Bana bak, niye bitmiyor bu ilişki biliyor musun? Çünkü durup bir içine bakmıyorsun. Duygularını sindirmeden harekete geçiriyorsun. Dur bir şu ayrılığı bir sindir. Başkalarını düşünmeyi bırak, dur bir dur.
Duramam. Durursam canım çok yanar. Duramam.
Ne olur yanarsa? Ne olur? İnsanın canı yanmadan büyür mü sanıyorsun? Büyü artık be!
Büyüyemem. Küçükken ailesini kaybetmiş biri büyüyemez.
Sen bana baksana. Sen bana mı söylüyorsun bunu? Bir tek sen misin ailesini kaybeden? Çok güzel kılıf oldu bu bütün bu sorumsuzluklarına, çocukluklarına. Bu can ilişkisi yüzünden seni pohpohlamaktan bıktım bebek gibi.
Benim bir kalbim var Narin Hanım. Senin gibi taş yürekli değilim. Sen ne yaşadın da ne anlayacaksın aşkından? O kasabadaki 1000 yıllık aşkından başka kim girdi senin hayatına? Gerizekalı!
Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun?
Sevgi özürlü, gerizekalı!
Salak.
Trişit karı!
Narin Hanım, eğer sizi götürmezsem Sermet abim beni vurur. Buyurun. Ağzınız tatlansın.
İstemem sağ ol.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim. Ne istiyorsun?
Görüşmemiz lazım.
Müsait olduğumda sekreterinden randevu alıp gelirim.
Baş başa görüşmemiz lazım Narin.
Bence bu çok kötü bir fikir.
Seni aklımdan çıkartamıyorum.
Irmak'ı bir ara istersen. Morali çok bozuk. Bütün gece omzumda ağladı durdu. Ayrıca o konuyla ilgili benden bilgi falan alamazsın. Müvekkilimin yerini gammazlayacak kadar şuursuz değilim herhalde. O yüzden sahtekarlık yapma. Karşında 12 yaşında çocuk yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.